Soğuk Savaş'ın bitimi, Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Ladin müthiş bir özgüven patlaması yaşıyor. Çünkü Ladin'e göre o şey diye düşünüyor. Yani Sovyetler Birliği'nin yıkılmasındaki en büyük pay kendisinin ve Afganistan'daki mücadelelerinin, dolayısıyla kendinin ve cihatçılarının kazandığı zafer gözüyle bakıyor. E, hatta bu bakış açısı ilerleyen dönemlerde Amerika'ya karşı başlatacağı küresel terörün de böyle mottosu gibi bir şey oluyor. Tabii bunu iyi pazarlıyorlar e, bir taraftan ve Usame Bin Laden'in Afganistan'daki e, veya o etraf coğrafyasında, yani yakın coğrafyadaki popülaritesini gittikçe arttırıyor. Gittikçe böyle kendisini Suudi Arabistan rejimine, hanedanlığına karşı da bir alternatif gibi konumlanmaya, bir rakip gibi göstermeye başlıyor. Şuradan da benzin alalım. Opetçiğimizden bir benzin çakalım. Evet. Tabii Afganistan ve bölge coğrafyasında Usame Bin Laden Sovyetler Birliği'nin dağılmasındaki kendince etkisini iyi pazarlıyor ve gittikçe popülaritesi artıyor. Popülaritesi arttıkça da kendisini e, Suud hanedanlığına, Suud rejimine karşı bir alternatif olarak görmeye başlıyor. Bir rakip olarak görme eğilimine başlıyor.
Tabii bu arada e, coğrafyanın diğer tarafında Orta Doğu'da Saddam Hüseyin Kuveyt'i işgal ediyor. Saddam Hüseyin Kuveyt'i işgal edince Suud, Suudi Arabistan e, alarma geçiyor iyice. Çünkü o da işte yani Irak'a bakan taraftaki işte daha sonradan gelip Saddam Hüseyin'in kendi petrol kuyularını falan da işgal edeceği gibi korkuya kapılıyor. Ve Amerika'dan yardım istiyor. Bunun üzerine Amerika tabii Afganistan gibi değil. Afganistan'da hani başlarda bir yardım istenmişti ya, reddetmişti. Ee, burada Suudi Arabistan'ın yardımını hemen kabul ediyor. Zira orası ne? Doğal kaynaklar açısından zengin. A B D'den yardım isteyince Suudi Arabistan, Suudi Arab- Amerika Birleşik Devletleri bu yardımı kabul ediyor ve Suudi Arabistan'a asker gönderiyor. Amerika Birleşik Devletleri ile beraber herhalde bir yirmiye yakın ülke Suudi Arabistan'a yardım yolluyor. Tabii bu askeri askerler Suudi Arabistan'da konuşlandırma olayı gündeme gelince kutsal topraklara gayrimüslim sokma gibi algılanıyor Müslüman çevrelerden ve eleştiri konusu oluyor. Ama Suudi Arabistan bu eleştirilere kulak asmıyor. Yani burnunun dikine gitmeye devam ediyor. Hatta Yaser Arafat başta olmak üzere çeşitli işte e, İslami cemaatler, o İslami cemaatlerle birlikte Müslüman kardeşler dahi Suudi Arabistan'ı ciddi şekilde eleştiriyor. Bunun üzerine Müslüman kardeşler de eleştirmeye başlayınca biliyorsunuz e, Suudi Arabistan Mısır'daki problemlerde, yani Müslüman kardeşlerle hükümet arasındaki problemlerde Suudi Arabistan'a sığınan özellikle alim ulema kesimine destek oluyor üniversitelerde filan. Hatta bunlar Selefi görüş ile Müslüman kardeşlerin işte kütübist yorumu, e, Müslüman kardeşlerin İslami yorumlama şekli falan bunları birleştirerek Sahva adı, adı altında bir yeni bir e, dini İslami yorum getiriyorlar. Hatta Usama Bin Laden bu yeni yorumun temsilcisi olarak da görülüyor. Temsilcilerinden biri olarak da görülüyor. Neyse, bu Sahva hareketi de Suudi Arabistan'ı bu yardım talebinden dolayı ciddi şekilde eleştiriyor. Hal böyle olunca Suudi Arabistan'da bu sefer bazı Sahva hareketindeki insanları tutukluyor, kimisini sınır dışı ediyor. Yani bir nevi aslında tarih tekerrür ediyor ve Mısır'da yaşadıkları baskıyı ve sorunu bu sefer Suudi Arabistan'da yaşamaya başlıyorlar.
Bu durumu Ladin görünce diyor ki kardeşim ben e, artık Suudi Arabistan'la e, bana göre bir yer olmaktan çıktı. Oraya gidersem ben de tutuklanacağım diye düşünüyor ve dolayısıyla güvensiz bir şekilde algılıyor Suudi Arabistan'ı. Bunun üzerine Usame Bin Laden Sudan'a geçiyor. Hatta Sudan'a geçiyor. Oradan e, El-Kaide'nin örgütlenmesine devam ediyor. Sudan'da hükümetle e, çeşitli işbirlikleri yaparak yeni iş ortamı da oluşturmaya çalışıyor. Yeni finansal gelir modelleri oluşturmaya çalışıyor ama ne yazık ki, yani Usame Bin Laden açısından ne yazık ki bu iş modellerini bir gelire dökemeden Sudan'dan da ayrılmak zorunda kalacak ilerleyen dönemde. Bu sırada Sudan'a geçtikten sonra e, Londra'da da Tavsiye ve Reform Komitesi adı altında bir tane de yine bir sivil toplum örgütü kuruyor ve buradan şeyi Suudi Arabistan'ı ciddi şekilde eleştirmeye devam ediyor ve eleştirinin dozajını arttırıyor. Hatta Ladin mektupları falan diye e, mektuplar yayınlıyor. Bir taraftan da e, şeyin El-Kaide'nin silahlı kanadı da ufak ufak harekete geçmeye başlıyor ve çeşitli eylemlere başlıyor. Önce doksan üç yılında e, yine Dünya Ticaret Merkezi'ne bir eylem girişimi yapacakken e, eylemi yapacak kişi yakalanıyor ve ha- hapsediliyor. Yine doksan üç yılında hatta filmi de çekildi biliyorsunuz, Kara Şahin düştü diye. Orada Somali Mogadişu'da işte Amerikan askerlerine yapılan o cesetlerin sürüklenmesi, işte kötü muamele falan, onları e, Somali'ye giden El-Kaide'ye bağlı cihatçı e, milislerin yaptığı e, gündeme geliyor filan. E, doksan beş yılında Hüsnü Mübarek'e e, bir suikast girişimi oluyor. Yine doksan beş yılında şeyde Riyad'da bombalı araçla e, Milli Muhafız Güçlerinin komuta binasına bir e, bombalı araçla saldırı oluyor. Ondan sonra ve sonucunda şeyde e, Sudan'a karşı Amerika ve Suudi Arabistan baskılarını arttırıyor şey için, Usame Bin Laden'in e, sınır dışı edilmesi için. E, işte bu nedenden ötürü Usame Bin Laden yaptığı yatırımların e, karını dahi elde edemeden, geri dönüşünü alamadan Sudan'dan ayrılıp tekrar Afganistan'a dönmek zorunda kalıyor.
doksan altı yılında e, El-Kaide bir bildiri yayınlıyor. Bu bildiride işte kutsal beldeleri işgal eden Amerikan güçlerine karşı cihat çağrısında bulunuyor. Suudileri A B D'nin e, kutsal topraklara girmesine izin verdiği için e, düpedüz ihanetle suçlamaya başlıyor. Yani öyle eleştiri, biraz sert eleştiri dozajında değil, doğrudan ihanetle suçlamaya başlıyor. E, doksan sekizde yayınladıkları bildiriyle aslında Yahudilere ve Haçlılara karşı da cihat ilan ederek yakın düşman konseptinden artık uzaktaki düşman ve global terörizm tarafına doğru şeyi evriltiyor. Tabii bu değişimin arkasında şey var. E, Zevahiri'nin olduğu söyleniyor. Çünkü e, Zevahiri hani biraz daha böyle teorisyen olarak görülüyor. E, bu stratejik hamlelerin arkasında Usame Bin Laden'den ziyade Zevahiri etkisinin yoğun olduğu düşünülüyor. Sonrasında doksan altıda Hobar'da bir saldırı gerçekleşiyor. Hobar saldırısı. İşte on dokuz yirmi civarında ölü var. İşte doksan sekizde Kenya ve Tanzanya'da bombalı saldırılar gerçekleştiriyor. Gidiyor iki bin yılında Amerika'nın savaş gemisine bir saldırı düzenliyor. Ve daha bir sürü yerde saldırı düzenlemeye devam ediyor. Öyle olunca işler değişiyor. Hatta en sonunda biliyorsunuz işte o global terörizmin ve uluslararası ilişkilerin de gidişatını ciddi şekilde değiştiren o saldırı gerçekleşiyor sonucu son, sonunda. Ee, Dünya Ticaret Merkezi'ne, İkiz Kulelere uçakla giriyorlar. Böylelikle Amerika'nın kalbinde, Amerika'nın simgesi olan iki kuleye bir terör saldırısı gerçekleştirerek binlerce insanı e, ölümüne yol açıyorlar. Akabinde işte e, Amerika'da global terörizme karşı savaş açıp ya işte bizim taraftasınız ya onların tarafındasınız gibi e, gene bir kendisine kutup yaratıyor. Neyse sonraları iki Mayıs iki bin on birde e, Amerika'nın Navy SEAL, bizdeki S A T komandolarının eşleniği olan ekiple gerçekleştirdikleri operasyon sonucunda Usame Bin Laden'i öldürüyorlar.
Hatta ilk başta Usame Bin Laden'in öldüğüne inanmıyorlar vesaire, böyle bir şey de var ama nihayetinde öldürülüyor ve örgütün başına Zevahiri geçiyor. Dediğim gibi Zevahiri biraz daha e, stratejisyen, doktrin ve fikir e, odaklı. Ladin daha çok aksiyon adamı. E, böyle bir aralarında sanki doğal bir e, iş paylaşımı varmış gibi olduğu söyleniyor. Zevahiri geçtikten sonra aslında Zevahiri Hizbullah ve Şiiler konusundan daha ılımlı. Hatta Hizbullah ile ortak bir İslami cephe kurulabileceğini düşünüyor. Ama bu arada o zaman içerisinde Irak'ta da işte Irak El-Kaide'si gibi bir şekilde anılan aslında daeş, yani işid artık nasıl adlandırırsanız o örgüt kurulmaya başlamış ve Irak'ta Şiilere yönelik acımasızca katliamlar düzenliyor. Bunun üzerine Zevahiri DAEŞ'e bir eleştiri, tenkit yayınlıyor. Yani diyor ki kardeşim, yani bizim asıl düşmanımız Amerika Birleşik Devletleri ve Batı. Sen gidip niye Müslümanlara katliam yapıyorsun, mezhep olayını çekiyorsun bu durumu diye tenkitte bulunuyor. Bu tenkitle birlikte aslında Zevahiri ile IŞİD'in, DAEŞ'in arası açılıyor.